Arkadaşlar kanalımıza. Lan nere böyle oldu?
Ne?
Bu böyle başlamıyordu.
Videoya başladınız mı?
Hello Neighbor orada.
Hello. Eee dur dondu.
Deniz videoyu başlasın.
Dondu. Eee arkadaşlar. Hello Neighbor. Hello Neighbor'a gitsene. Hello Neighbor karşı karşı karşısı.
Hello Neighbor orada mı?
Merhaba komşu.
Hello Neighbor nerede?
Hadi yakalanmasın da sana helal.
Nerede?
Oğlum biz hala eve giremedik ya.
Evet yakaladı, şu pencereni alayım.
Hala eve giremedik hala.
Ben birinci bölümde asla giremedim. Ne yapayım?
Şuradan bir içeri gireyim.
Ya camı kıramıyorsun. Ben bak o kırıyordu, biz kıramıyoruz. Bir şey yoktu.
Lan o, o benim canımı sıkıyor zaten.
Evet. Hello Neighbor. Ancak burada oluyor Hello Neighbor.
Aynen. Ben de çık.
Yalan kaç. Bir şey diyeceğim.
Yok yok.
Görev ne?
E, görev bu.
Görev yok.
Hayır hayır var. Başka board'un katında şey ek şöyle şöyle kilitli şeyler var ya.
Evet.
Yani ama böyle tahta tahta oradan ikinci bölüme geçiyorsun. Evet. Ben board'un katı neresi unuttum ben ya. Ha, onda ne oldu?
Ne oldu?
Yak ne oldu lan?
Başlamış. Galiba başlamış.
Yakaladı mı?
Yok başlamış. Evet yakaladı ya.
Ya Deniz neredeymiş? Bahçede mi? Bahçede.
Başlayacak.
Değil mi?
Başlayacak.
Bahçede dedim. Ama çift çift.
Başlayacak da olabilir, olmayabilir.
Bak çiftten. Bak burası çift diyelim.
Bir baştan başlayacağım.
Bak çift.
Ana lan.
Ya işte burası daha kötü.
Ben küçücük bir
Çocuğu.
Uuu, topumun
çocuktum. Topumun
Aa bırakın bırakın ya.
peşinden.
peşinden
Hayır.
Ya şuraya bassana.
koşturdum.
Oraya bas.
Ya bir gelin ya.
Koştum koştum çok yoruldum.
Koştu. Çok yoruldu. Birden bir.
Birden bir çığlık sesi duydum.
Oğlum topun sesine gitsene. Topun. Oğlum karşıya gitsene, top kağıdı beksene ya.
Tamam. Top nerede?
Düz git düz sen.
Neighbor nerede neighbor?
Şu kırık ev.
Bizim neighbor nerede neighbor?
Dur sen. Bak.
Burası nere?
Orası Ayşe teyze.
Ayşe teyze?
Ayşe teyze, niye sen ona Ayşe teyze diyorsun?
Evet çünkü o... Ya girmesene oğlum, şimdi rahatsız etme, uyuyordur.
Ayşe teyze. Bana ne ya, Ayşe teyzemin yerindeyim.
Yok şimdi ne evine girdi. Niye bu komşuya girecek ya? Hadi. Biz bir Ayşe A.
Bu buradaki evlere girilebiliyor mu?
Yok ya sadece girilmiyor. Kilitli.
Oğlum kom bu kızgın komşunun evine girebiliyoruz ama neden normal evlere giremiyoruz?
Girilmiyor.
Bu ne biçim şey lan?
Hello Neighbor'ın evi ora, bir bakalım.
Evet.
Biz kaçalım.
İşte böyle yapmışlar.
Bir bakalım evime git. Oha.
Yok yok şu an şu anda Hello Neighbor. Bak. Devam. Ona bas.
Topu buldum.
Çocuk kaşınıyor. Niye evine giriyor ki?
Bir çığlık sesi duydu.
Ya böyle bir oyun. Pencerede gördüm bir anda. Bir bir var. Orada.
Lan gitme.
Ara gizli gizli bir işler. Biz bir göz almıyoruz acaba.
Lan gitme, yakaladılar. Neden gidiyor?
Sen bu bölüm böyle böyle. Zaten sonra tekrardan başlıyorsun.
Ya.
Oğlum artık şu eve biri girelim.
Sana şu an Deniz gidecek.
Bir eve girmiştim de girdi ya.
Ya şuna bassana. Ona basmış. Şuraya. Tamam versin oğlum. Ya. Ee, Deniz. Gel gel gel.
Yok abi ya. Ulan ben korkuyorum. Öyle oynadım korkuyorum ha.
Ya. Kedi mi var? Deniz gel gel gel. Şu an şu anda açıldı. Neyse tamam.
Ver ben oynayayım.
Dur. Nereye nereye nereye?
Deniz gel gel diyorsun, Ege gel gel demiyorsun kanka.
Lan lan lan.
Evin içinde koş. Evin içinde koş.
Lan o.
Evin hemen hemen kendi evine koş lan.
O yolda sadece. Sadece yolda yola gel. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu?
Hello.
Oğlum ama gördüm vallahi ya. Ama mal gibi açıyor bu da.
Peki niye şu şu şey böyle anlamadım.
Evet bazen öyle oluyor. Şurada şurada olması gerek. Neyse. Hello neighbor şimdi senin için.
Hayır niye o göz gibi şu şey?
Bu? Evet. Ha çünkü o oynatması şey.
Yani neden öyle göz gibi?
Bilmiyorum işte ben de. Yamuk yamuk şurada yamuk. Dur ben eve gidip bir şeyler bir şeyler.
Eline bir şey alsana oğlum. Hello neighbor'ın kafası.
Tava alacağım, tava tava.
Aynen tavayla, tavayla kafasına vur.
Atacağım. Atacağım.
Tava nerede? Ha orada.
Yumurta bir de var. O iyi.
O zaman Hello Neighbor'a sürpriz yaparız.
<laughs> Görür ki. Lan nerede çıktı? Hello neighbor.
Hello. Ulan hello, ne haber lan? Buna hello diyor.
Dur şimdi gel. Şuraya gelsin de ben
Çocuk kaşınıyor aslında.
dur şu anda. Hello neighbor sana bir sürprizim var.
Merhaba komşu.
Merhaba komşu, evde misin? Ben sizi rahatsız etmek istemem de sana bir yumurta getireceğim. Kal sağ ol. <laughs>
Bak şimdi. Bak bak. Bak şimdi biz ona nezaketlik yaparsak da o bize vurursa ben onu var ya.
Lan orada.
Bak biz ona bak biz onu ne güzel yeni taşınmış zaten şu hello.
Hello hayır biz taşındık.
Yeni taşınmışız. Yani ona bir güzellik sürprizi falan yaparız.
Yok yapamıyoruz işte bak. Bak adam adam direkt geliyor.
Adam adam salak.
Adam direkt geliyor ya. Bak bak.
Bu ne lan? Adama bir nezaket diye bir şey duymamış.
Hello neighbor. Camı kırdın lan yine. Yok içeride bir böyle spor yapıyor. Aynen. Hello neighbor. Hello hello. Dışarıda mısın içeride misin? Lan canım dışarıda. Ha evet. Ama mal gibi ya. Mal gibi. O da mal bildin ya. Bak biz galiba şuraya dilozunu attım ha. Nereden gördüm bir anda. Bıyıklı. Lan oğlum sen de.
Bıyıklı bir adam var orada. Azim'de gibi bir işler.
Yok yok oğlum yok yok. Dışarıda.
Hello Neighbor niye bıyıklı?
Sanki sanki şey.
Bence ona biz Kazım Usta diyelim.
E, ikisini değil. Hello neighbor.
Hayır ona
Ben ben bodrum katına girmek istiyorum.
ona komşu. Bence ona bir tane isim takalım.
Yok ya.
İsmi. Ee, hayır ismi, ben ona bir tane isim bulacağım.
Nereye komşu? Lan iki saattir orada. Hello neighbor.
Ana buldu. Nezaketsiz komşu. Ne, ona bundan sonra ee, Elif diyelim ona, Elif.
Dur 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 dur. Sesim. Yok lan.
Kazım. Hello Neighbor'a Elif diyelim.
Yok.
Elif yavrum.
Ya dursana lan. Şu anda
Bu ne lan?
videomu uz bu kadardaydı ve birazdan görüşürüz.